Kimler gelmiş? Ne haber babuşlar? Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? Yani ben de iyiyim. Ee, umarım bu videodan sonra da iyi <laughs> olurum. Çünkü biliyorsunuz Ekşi Sözlük genelde her şeyin gömüldüğü bir yer. Birazcık baktım. Çok şaşkınım. Şaşkınım doğrusu. Biraz muhabbet edelim istedim. Tamam mı? O yüzden ben şimdi bağdaş kuruyorum. Hı. Kanalımı ilk açtığımda yapacağımı asla düşünmediğim <laughs> bir video yapıyorum. Ekşi Sözlük'te başlığım var ve insanlar benim hakkımda bir şeyler yazmış. İnsanlar benim hakkımda bir şeyler yazmış ben. Tekrardan hatırlatıyorum kendime buranın ciddi ve profesyonel bir kanal olduğunu ve e, sululuk yapmıyoruz. Geçen birisi bana şey yazmış arkadaşlar. Birisi yazmış ki ama hiç hoş değil bu ya. Hiç İngilizce <laughs> Hiç İngilizce öğretmenine benzemiyorsun. Biraz ciddiyet yahu. <laughs> Sen yenisin galiba. <laughs> Siz beni ruh hastası olarak sevdiniz ve sizler de bir grup ruh hastasısınız. Biz topluca ruh hastaları olarak birbirimizi eğliyoruz burada. Yeni gelenler biraz şaşırıyor olabilir. Neyse, ben açıkçası bu videoyu bol bol boş yapmaya geldim. Fark etmişsinizdir. İsterseniz daha fazla uzatmadan başlayalım ve Ekşi Sözlük'te benim hakkımda <laughs> neler yazmışlar beraber okuyalım. Hazır mısınız? Let's go. İlk entry ne zaman girilmiş biliyor musunuz? yirmi Ağustos iki bin on sekiz. iki sene önce. Hey maşallah. Yabancı dil ile ilgili videolar çeken sevimli YouTuber. Hmm. Sevimli miyim gerçekten? <laughs> Teşekkür ederim. Tamam. Çok güzel ve tatlı kız. Teşekkür ederim. Uzun bir entry var. Şimdiye kadar hakkında az entry girilmesine şaşırdığım YouTuber. Ne zaman söylemiş bunu? iki bin on sekizde söylemiş. Wow. İngilizce ile ilgili araştırmalar yaparken denk geldim kendisine. Sonra neredeyse tüm videolarını izledim. İngilizce hakkında ince detaylar ve inceleme videoları yaparak insanlara faydalı olan birisi. Her çarşamba aksatmadan paylaşım yapıyor. Aynen, iki bin on sekizdeyken çarşamba günleri atıyordum. Şimdi genelde perşembeleri atıyorum. Çantamda ne var, bugün ne yedim vesaire gibi boş paylaşımların izlenme oranlarına bir an önce ulaşman dileğiyle Çilem. Çok teşekkür ederim. Benim kanalım eğitim kategorisine giriyor çünkü hani videolarımın çoğu İngilizce öğretme üzerine ya. Bir eğitim kanalına çok fazla ilgi duyulması benim de çok hoşuma gidiyor. Sanırım İngilizce hocamız Volkan Öge. <laughs> Volkan Öge'nin videolarından birini izlerken videolarına denk geldiğim genç YouTuber İngilizce ile ilgili çok keyifli videolar yapıyor. Daha çok seyahat videoları çekmen dileğiyle. Yemin ediyorum az önce Instagram'da paylaştım. Tam böyle seyahat vloguna dönüşüyorduk. İşte buralarda video çekiyordum. İşte İngiltere, Dublin bilmem ne falan filan. Çat karantinaya <laughs> girdik. İnşallah karantinadan sonra daha çok seyahat videoları atacağım. Çok teşekkür ederim. Türkiye'de İngilizce öğrenilmez, en iyisi yurt dışına gitmek klişesine savaş açmış bıcır bıcır bir YouTuber. Ya <laughs> çok tatlı. Bu kızı klonlayıp tüm okullara dağıtmak lazım. Sonra bakın bakalım İngilizce derdimiz kalıyor mu? Çok teşekkür ederim. Şöyle söyleyeyim size, şu an İrlanda'dayım ya. Bir İngilizce konuşulan ülkede bu kadar uzun süre kalmamıştım. Şu an ikinci ayım bitti. Yani İngilizceyi Türkiye'de öğrendim arkadaşlar. Hani bunun mümkün olduğunu ben kendim gördüm. O yüzden size de bunun mümkün olduğunu göstermeye çalışıyorum. Kanalımda benim genel olarak göstermeye çalıştığım şey bu. Siz de kendi başınıza İngilizce öğrenebilirsiniz gayet. Yabancı Dil Bakanlığı kurduktan sonra acilen bakan yapmamız <laughs> gereken kişi. Parti kursam oy verir misiniz babuşlar, söyleyin. Dünyanın şirinlik ortalamasını yükseltirken. Yapmayın. Aynı zamanda yönetim işini de halledebileceğine güvenimiz tamdır. Kendisini videonun bir yerlerine mutlaka yaptığı iki elini sağa <laughs> döndürmesiyle işaret edeceğiz. Düşünsenize hakikaten böyle bir bakanlık kurduğumuzu ve bizi hep beraber let's go <laughs> yaptığımızı.
mısın? Tam bize yakışır bir ruh hastalıkta hareket. Neyse. <clears throat> Son derece keyifli ve yararlı İngilizce videoları üreten YouTuber. Teşekkür ederim. Kendisini gerçekten aşmış. Son derece rahat ve verdiği elektrikten anladığım kadarıyla hayattan zevk almasını iyi bilen sempatik kişilik. Evet, hayattan zevk almaya çalışıyorum genel olarak. Kendisiyle barışık olması ve rahat olması bu işi düzgün yapmasına neden oluyor. Ben de normal bir İngilizce öğretmeniyim aslında. Sadece bu kanalda biraz daha kendi karakterimi koymaya çalışıyorum ortaya. Yani kendimden çok şey katıyorum. Genelde herkes o yüzden sevdiğini söylüyor zaten. O yüzden çok mutluyum bu konuda. İngilizceyi gençlere sevdirmeye devam et. Elimden geleni yapacağım. Bu işe baş koyduk. Anglo-Saksoncayla ilgilenen YouTuber bir avrat. Bu doğru. <laughs> Kötü bir yorum. Hadi bakalım. İtici bulduğum YouTuber. Tamam, faydalı videolar çekmekte bilgili de kendisi ama videoya <laughs> girişleri, video boyuncaki tavırları itici ve fazla özgüven. <laughs> Size bir şey söyleyeyim mi? Benim böyle he he diye davranmam fazla özgüvenden değil. <laughs> Benim genel olarak halim böyle yani. Normal bir arkadaşımla nasıl takılıyorsam size de aynı şeyleri yansıtıyorum. Hani genelde çok fazla insanın karşısına çıkınca herkes bir resmiyete bürünür ya böyle. Ben onu yapamıyorum. Yani ilk başladığımda ben buraya hani takipçilerime benim gibi, arkadaşlarım gibi normal insanlar başlarına neler geldiğini, neler düşündüklerini anlayabiliyorum, empati kurabiliyorum. O yüzden onlara da normal kendim gibi, arkadaşlarıma davrandığım gibi davranmaya çalışıyorum. Yani benim hareketlerim bu yüzden. Ama tabii bazılarına itici geliyor. Bazıları çok seviyor ama değiştiremem. <laughs> Yani bu o benim olduğum kişi bu yani. Şahsen ben seviyorum. Pozitif enerjisi var ve insanlara eğlenceli İngilizce öğretiyor. Evet, bir kısım da böyle düşünüyor ve çok mutluyum bu konuda. YouTube'da İngilizce eğitim videoları çeken hanım kızımız. İlk kez geçenlerde gördüm. Çok tatlı, pozitif enerjili ve güler yüzlü, bilgi olarak da çok iyi. Çok teşekkür ederim. İşte benim istediğim de bu yani. Hani size bir şeyleri öğretirken bir yandan da sizi germek istemiyorum. Anlatabiliyor muyum? Çünkü bu dil hayatın içinden bir şey. Öğrenmek hayatın içinden bir şey. Yani çok eğlenceli şeyler bunlar aslında. İnsanın kendi geliştirmesi var. Ne bileyim. İlk izlendiğinde çok tatlı şeker öğretici. Allah! Kesin kötü bir yorum geliyor. İlk izlendiğinde çok tatlı şeker öğretici şeyler anlatıyor gibi bir izlenime sahip olup sonrasında itici gelmeye başlayan YouTuber. Bir erkek olarak bana bile itici gelmeye başladı. Oha, bayağı uzun. Okey. Hazırladığı videolar çok kesik kesik. İki kelime kurup sonrasında atlama yaşıyor devamlı. Buna katılıyorum. Eski videolarıma baktım, fazla kesiyormuşum. Bu doğru bir eleştiri. Tamam, kamera karşısında konuşmak zordur da yani üç kelime de mi kuramıyorsun? Şu an daha kolay tabii ama eski videolarımda çok kesmişim. Bak o doğru. Aradaki ı'ları kesiyorum, nefes almamı kesiyorum. Yani bir akıcılığı olsun istiyorum videonun. O konuda takıntılıyım biraz, o yüzden çok kesiyorum. Bunu böyle her kelime veya cümle sonrasında kesip montajlamak. Bu nedenle anlattığı şeyleri izlerken birleştiremiyorsun. Yapay geliyor. Bir gün sonra anlattığı şeyler unutulup gidiyor. Unutulup gitmesinin bununla alakası olduğunu sanmıyorum. Her Türk insanı gibi aşırı bir emek harcama yok. Okey. Otur odanda yarım saat notlara bak, sonra hop video hazırla. Arkadaşlar bugüne kadar İngilizce öğretmek üzerine aldığım bütün eğitimleri konuşturuyorum. Ne bileyim, kendimi geliştirmek için yaptığım şeyleri konuşturuyorum. Herhangi birisi oturup Hani notlara bakıp yapabileceğiniz şeyler değil bunlar. Size doğru bilgi ulaştırmak zorundayım. Yüz binlerce insanın sorumluluğu varmış gibi hissediyorum. Size burada en ufak bir yanlış bir şey söylesem bitti yani, çok kötü bir şey. O yüzden hani bu olay sadece notlara bakmaktan ibaret değil. Aşağıda İngilizce öğretmeye çalışan Bob'un bir videosunu atacağım. Bak adam nasıl video hazırlıyor. Şimdi diyecekler ki ben bunu hobi için yapıyorum. Hayır, YouTube'dan para almak için yapıyorsun. Birbirimizi kandırmayalım. Aha, ben YouTube'u hobi için yapıyorum demedim ki. <laughs> Yani son bir senedir full işim. Bunu söylüyorum zaten. Para da alıyorsan bir şeyler yap. Öyle kendinden beleş dakikalarla iki üç kişiyle konuşmakla olmaz. Emek ver. Bir de olay zaten insanlara bir şeyler katabilmek. Hani arka planında ne kadar çalıştığımı zaten bilmiyorsun. Hani orası ayrı. Hadi senin dediğin gibi iki notlara baktım geldim desem. Ee, insanlara faydalı oluyor mu günün sonunda? Oluyor. Bu kadar. Çilem aslında çok daha fazlasını yapabilirsin. Biraz daha kendini geliştir şeklinde alırsan bu eleştiriyi okey, çok haklısın. Teşekkür ederim. Devam edelim. Kendi öğretmenleriyle yaptığı Türkçe söz kalıplarını İngilizceye çevirerek tahmin etme içerikli videosunu çok beğendiğim bir YouTuber. Güzel içerikleri var gibi duruyor. O videoyu ben de çok seviyorum. O kadar yapıp editleyip beş yüz kere izlememe rağmen hala açıp izliyorum. Çok komik gerçekten. Teşekkür ederim. Tchaikovsky'ye girişiyle sempatimi kazanan, İngilizce için ipuçları veren sevimli bir YouTuber. Teşekkür ederim. Şu an böyle farklı farklı klasik müzikler koymaya çalışıyorum. Eskiden sürekli Tchaikovsky koyuyordum. Bu ayrıntıyı yakalamana sevindim. Teşekkür ederim. YouTuber olmasının yanı sıra dansçı da olan sevimli kişi. Doğrusunu söylemek gerekirse gamzesine hayranım. <laughs> Teşekkür ederim. Bu arada İngilizcenin yanında İspanyolcayı da akıcı bir şekilde konuşabilmektedir. İngilizce öğrenme sürecimin başında bütün tavsiyelerini ve taktiklerini birebir uyguladım. Hala da uygulamaktayım. Zaten İngilizce öğrenen ya da dil sınavlarına hazırlanan herkesin yolu bir şekilde Çilem'in sayfasına düşmüştür. Muhtemelen. Size tek tavsiyem şudur: ne söylüyorsa yapın. <laughs> İşine yaradıysa var ya, dünyanın en mutlu insanı falanım gerçekten. Teşekkür ederim. Bütün dünya koronavirüsünden kırılırken sanki Türkiye'de kursları yokmuş gibi celta almak amacıyla yurt dışına çıkıp virüsle baş etmekte rezalet seviyede olan İngiltere'nin sokaklarında fink atan hanım kızımız. Vloglarını izlerken suratına her dokunduğunda ben geriliyorum bu arada. Bir şey söyleyeyim mi? İngiltere vloglarımı şu an izlediğimde kalp krizi falan geçiriyorum. Hem sürekli suratıma dokunuyorum, elime hapşırıyorum, elime öksürüyorum. O kadar kötü örneğim ki Allah kahretmesin. Çünkü o zaman daha yeni çıkmıştı hani korona olayları. Çok böyle temkinli davranmıyordum ve çok yanlıştı <laughs> gerçekten. Bu çok doğru ama Allah'tan hastalığı kapmadım. Karantinaya gireceğimizi bilmiyorduk ben yola çıktığımda. Ama yine de annem korona olayından çok korkmuştu beni gönderirken ki korktuğu da başına geldi. Bakın Türkiye'ye dönemiyorum şu an. <laughs> Salgın hastalık zamanı gurbet ellerde ne yapıyor derken üç yüz bin abone özel videosunda anlatmış her şeyi. İngilizceyi sevdiren başarılı YouTuber. Ya evet, herkes bayağı meraklanmıştı buraya geldikten sonra hani orada kaldı kız ne oluyor falan filan diye. İrlanda açısından söyleyeyim, burada çok güzel başa çıktılar. Yani daha vakalar çıkmaya başladı, böyle yüz iki yüz vaka oldu, çat diye hepimizi eve kapattılar. Ve bir buçuk aydır evdeyiz. Hiçbir şekilde iki kilometreden uzağa gitmek yasak. Her şey yasak. Sadece markete, eczaneye falan gidebiliyoruz. Ya da işte parkta falan yürüyebiliyoruz. Evimizin etrafında yürüyebiliyoruz. O kadar. Ve gerçekten işe yaradı. Mesela günde bin beş yüz vaka olurken şu an günde iki yüz üç yüze düştü vaka sayısı. beş tane kademe yaptılar. Kademe kademe kaldıracaklar yasakları falan. Çok güzel idare ettiklerini düşünüyorum. Sadece şöyle bir şey var. Türkiye'ye dönemiyorum şu an. Ne zaman dönerim?
Bilmiyorum. Hep beraber <laughs> göreceğiz. İlk İngiltere'de dil okulu videosunu izlediğimde üniversite öğrencisi sanmıştım. Meğer İngilizce öğretmeniymiş. O kadar <laughs> genç duruyor. Çok sevimli ve özgüvenli bir kız. üç yüz bin abone özel videosu bana üniversitede eğlenmek konusunda ilham verdi. Özellikle ALES öncesi hip hop yarışması, abone oldum. Oley! <laughs> O videodan herkes kendine bir şeyler almış ve zaten amacım da oydu. Çok çok mutluyum o konuda. Onun dışında evet, beni genelde öğrenci sanıyorlar. Yani üniversitede öğretmen olarak çalışırken de öğrenci sanıyorlar. Zaten o videoda da söylüyorum. Güvenlik falan kapıda durdurup öğrenci kartını göster falan <laughs> diyordu böyle. Bu tip tam olarak ne zaman İngilizce öğretmenine benzer? Onu da hep <laughs> beraber göreceğiz. Şu anlık hiçbir fikrim yok. Sanırım son entry'ye geldik. Uzun cümle kurma videosuyla beni benden almıştır. Verdim gitti. Çok sevindim. O da en sevdiğim videolardan bir tanesi çünkü çok fazla soruluyordu bana. Uzun cümle nasıl kurabiliriz İngilizce'de diye böyle karmaşık cümleleri falan. Gerçekten bayağı bir insanın işine yaramış. Daha ne isterim, daha ne isterim. Evet babuşlar. <laughs> Bir videonun daha sonuna geldik. Çok eğlendim. Çok teşekkür ederim entry'lere giren herkese. Ama bir tane kötü yorumları okuyorum videosu yapacağım. Çünkü ben bana kötü bir yorum yapıldığı zaman direkt düşen bir insan. Acaba öyle bir video yapsam ne kadar süre kaldırabilirim? <laughs> Neyse, umarım eğlenmişsinizdir bu videoda. Çok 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 seviyorum sizi. Bugünlük kapatalım o zaman. Kendinize çok iyi bakın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız böyle muhabbetli falan, beğene basmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Babuş Squad. Bye bye. <laughs> Ayrıca Survivor'da kimmiş o bilmiyorum. İzlemiyorum Survivor falan da. Babuş mabuş diyormuş. Hayırdır? Patentini alırım yemin ediyorum. Biz burada yıllardır birbirimize babuş diyoruz. Kendinize gelin. Sinirlendirmeyin beni.